Değerli çalışma arkadaşımız, benim de uzun yıllardır yol arkadaşım, genç kardeşimiz Alptuğ Memişoğulları'nın vefatından dolayı bir kez daha ailesine, sevenlerine, hepimize başsağlığı diliyorum. Sabırlar diliyorum. Genç yaşta aramızdan ayrıldı. Tabii ki takdiri ilahi, mekanı cennet olsun, nurlar içerisinde yatsın. Çok sevdiğimiz bir kardeşimizdi. Her zaman anılarımızda yaşamaya devam edecek. Bir kez daha kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun diyorum.
Bugün burada olmamdaki ana gaye Feyyaz Alptuğ Memişoğlu kardeşimizin vefatından dolayıdır. Şahsını şahsım olarak çok seviyordum. Gerçekten beyefendi, iyi bir insandı. Genç yaşta Rabbimize uğurladık. Rabbim rahmetiyle muamele eylesin.
Ben şahsım adına Altuğ Memişoğulları'ndan razıydım. Allah da kendisinden razı olsun. Partimizin, onu seven tüm dostlarımızın, tüm meclis üyesi arkadaşlarımızın başı sağ olsun.
Geçen hafta yine bizim Kentsel Tasarım Başkanlığımızda, müdürlüğümüzde toplantıları yaptık. Üç yerde bunun kentsel dönüşüme başlamasıyla ilgili ilk etapta Soğanlı kentsel dönüşümün devamı olan Çifthavuzlar Bulvarı ile Kanal Boyu'nun buradan Botanik Park'a giderken sağ tarafı diye belirttiğimiz yerde şu anda arkadaşlar görüşmeleri başlattılar. Birkaç hafta sonunda oradaki malikleri yerinde toplayıp bilgi vereceğiz. Orada ihaleyi yapıp süreci başlatmak istiyoruz ama önce vatandaş rızasını alıp elli artı biri toplayıp süreci başlatacağız. Yine Soğukkuyu mahallemizde dört yüz on bir dairelik yetmiş sekiz yılından kalma, ben fotoğrafları gördüm. Herhalde beş şiddetinde depreme bile dayanmaz bir kentsel dönüşüm başlatacağız. Bir de Ebu İshak mahallemiz var. Orada da gerçekten yani gidip baktığınızda ufacık bir depremde yerle bir olacak binalar var. Onunla ilgili de başlattık. Ancak önümüzdeki haftada okullar açılıyor. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılı ile ilgili biliyorsunuz Türkiye'deki bütün öğrencilerimiz tekrardan eğitim hayatına başlayacak. Onlara da şimdiden başarılar diliyorum. Ancak kısaca eğitimle ilgili de bu süreçte neler yaptık ve neler yapmayı planlıyoruz, onları da ben size aktarmak istiyorum. Ayça Azak, biliyorsunuz gündüz bakım ve kreş ile ilgili kararımızı almıştık. Temelini attık. Şu anda yüzde doksan beş oranında bitti. Muhtemelen Eylül sonu gibi hizmete açacağız ve orada çocuklarımız, üç altı yaş çocuklarımızın eğitimi başlayacak. Yine Zübeyde Ana Kreş ve Gündüz Bakım Evi dik kaldırımdaki Binamızda da bu eğitime devam edeceğiz. Çocuk Atölyeleri projesi devam ediyor. Uzaktan eğitim desteği yaklaşık on bin orta öğretim öğrencisine, ki biliyorsunuz dershane fiyatları ortada, dar gelirli vatandaşlarımızın bu eğitime ulaşması çok zor olduğu için de on bin orta öğretim öğrencimizde fırsat eşitliği sağlamak adına uzaktan eğitim desteği vereceğiz. Görme engelli vatandaşlarımıza okuma imkanlarının artırılmasıyla ilgili kitaba erişimleri ve onlara özel kitapların basılması ve dağıtılması ile ilgili faaliyetlerimiz devam edecek. Kütüphane hizmetlerimiz devam ediyor. Yeni kütüphane açacağız. Birkaç tane yerde planlandı. elli bin kitap ödünç olarak akıl alınıp şu anda okundu. Yine OSMEK kurslarımız devam edecek. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş kurs planlamalarımız devam ediyor. Topluma hizmet dersi kapsamında, protokol kapsamında üç yüz dört okul ve ortaokul öğrencilerine İngilizce ve matematik etüt çalışması planlanmakta. Topluma hizmet, okula yeni başlayan öğrencilere destek, biraz önce söyledim. Çiftlikten okula proje-, projesi, doğa okulları projesi ve çocuk tiyatrosu olarak da bu etkinlikleri yapacağız. Bütün bunları yaparken de tek bir hedefimiz var. Benim yine manevi mirasım bilim ve akıldır diyen Büyük Önder Atatürk'ün çizdiği yolda bu faaliyetlerimizi de gerçekleştireceğiz.
Malum Ağustos'ta da meclisimiz yoktu. Çok fazla bu gündemden dolayı da uzatmak istemiyorum. Ee, malum on beş Temmuz Demokrasi, Milli Birlik ve Beraberlik Günü'nü meclis sonrasımızda kutlamıştık.
Gelecekte yaşanılmaması, yaşanılması kaçınılmaz olacaktır. Burada en önemli husus depremde yaşayabilmeyi öğrenmek, yapı stoklarını.
Tarihe ya istiklal ya ölüm şuuruyla kazınan ve büyük Türk milletinin zaferiyle sonuçlanan Sakarya Meydan Muharebesi'nin yüz üçüncü yılını, Anadolu'nun kapılarını Türklere açan Malazgirt Zaferi'nin dokuz yüz elli üçüncü yıl dönümünü ve Anadolu'nun ilelebet Türk yurdu olacağını dünyaya ilan ettiğimiz Büyük Taarruz'un yüz ikinci yılını kutladık.